Merhaba arkadaşlar, ben YouTube hocası. Bugünkü videomuzda sizlere OBS yani Open Broadcaster Software'ı ayarlarını göstereceğim. Eğer benim bu şimdi size videomda göstereceğim ayarları yaparsanız, hani OBS kendi bilgisayarınızda olan OBS ile benimkiyle benim çektiğim video ile aynı kalitede videoları çekeceksiniz. Yani hiçbir sıkıntı olmayacak. Aynı çözünürlük, aynı HD'likte, aynı FPS şey yapacaksınız, çekeceksiniz. Öncelikle buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlara geldikten sonra burada direktman bize dil ve ayar profili geliyor. Ayar profilini seçtikten sonra zaten burada bir şey seçmenize gerek yok. İsterseniz dili değiştirin, başka bir şeyle hiç uğraşmanıza gerek yok. Aynen böyle kalsın. Buraya geçiyorum. İki kodlama. Şimdi ben siz açtığınız zaman size gelecekleri gösteriyorum. Yani size nasıl gözükeceğini. Siz de bakın aynen böyle gözükecek, tamam mı? Aynen böyle gözükecek. Siz bu CBR kullanın kaldıracaksınız 1. 2 kalite dengesini 10 yapacaksınız. Buradaki yazan en yüksek bit hızı kilobayt saniye hızını 10.000 yap. Bir dakika, 10.000 yapacaksınız. Buradaki zaten bit hızını 112 olarak yapın. Çok iyi olur valla. Ondan sonra oh, kahvem de geldi. Kahvem dur. Kahve yaptım da kahve içiyorum. Bunları yaptıktan sonra zaten çok iyi olacak. Buradan yayın ayarlarına geleceksiniz. Buradan sadece zaten sizi sadece dosya çıkışı olan seçin. Zaten ilk başta videonu dedim yani ilk seçenek zaten canlı yayın ve sadece dosya çıkışı diye. Canlı yayını yaparsanız zaten canlı yayın yapacağınız zaman YouTube'da ya da Google'da bunu çekerseniz ayardan koyabilirsiniz. Bu çok iyi olur. Sadece dosya çıkışı normal videonuzu çekerken olacak video. Buradan nereye kaydedeceğinizi seçeceksiniz. Bu zaten çok kolay. Buradan videoya geliyorum. Videoda şimdi size tekrar buradan gelecekler böyle büyük bir ihtimalle olacak. Aynen böyle gelecek. Buradan ekran kartını seçeceksiniz. Zaten bir tane vardır. Buradan özeli seçip bunu 1920'ye 1080p yapacaksınız. Şimdi bakın, şimdi size göstereceğim zaten. Aynen böyle yapacaksınız. Buraya da 1280 720p yapacaksınız. Bu kadar. Buradaki 60 FPS'yi de yani 30 da olabilir sizde. Bunu 60 yaparsanız zaten çok iyi. Kasmayı da falan engeller. Sonra sese geleceksiniz. Bu masaüstü ses aygıtını hiç dokunmanıza gerek yok.
Burası kalsın. Buradan mikrofon yardımcı ses aygıtı olarak mikrofonunuzu seçin. Burası zaten sizde yani bir olarak gözükecek. Şuradaki bir olarak gözükecek. Siz bunu 200 yapın. Gerisine dokunmanıza gerek yok. Kısa yol tuşları, hangisini kayda başlatıp hangisini kaydı durduracağına buradan bakıyorsunuz. Bir şey değil zaten bu. Ondan sonra gelişmişini, en önemlisi de burası, geldik. Buradan X264 işlemci ön tanımını very fast yapacaksınız. 1. Bu sizde high olarak gelecek. Bunu main yapacaksınız. Ondan sonra buradan özel 264 kullanıcı ayarları olmayacak. Bunu seçeceksiniz. Buraya C, sadece bunu yazacaksınız. CFR eşittir 15. Bunu yaparsanız zaten çok iyi olacak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ondan sonra zaten bu kadar. Bu ayarları zaten yaptıysanız videonuz benimkiyle aynı kalitede olmuş demektir. Bu kadar kolay zaten. Zaten bu videolar hani bir de zaten kendime şey yapmayı düşünüyorum. Haftada 3 ya da 5 video atmayı. Yani her gün bir tane video atmayı düşünüyorum. Eğer ya da olmazsa haftada 3 video. Yani haftada kaç video gelmesini istiyorsanız, yani en fazla 5 olabilir. En az da 2. Yani bunu seçin kaç olsun diye bu videonun yorumlarını yazın. Her videom 10 beğeni aldığı sürece zaten her zaman size video atacağım. Hiç merak etmeyin. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza göre ben de zaten kendime ona göre videolarımı çekeceğim, ayarlayacağım. Bunu yapacağım. Bir dahaki videolarımda zaten bu ve bir önceki videomda da zaten şey intro kullanmadım. Kullanmadım. Daha intro zaten kullanmayacağım. Boşu boşuna saniye size saniye kaybettiriyor. Hiç gerek yok. Böyle yaparak çok iyi videolar çekebilirsiniz benimki yani şey yaparak. Yalnız o CFR eşittir 15 unutmayın. Onu zaten videonun altına yazacağım CFR eşittir 15 diye. Yazayım yazmayayım bilmiyorum. Ben gene yazarım. Siz ona göre oradan bakıp ayarlayabilirsiniz. Bu videoda böyle geçti. Burada size OBS'nin ayarlarını tanıttım. Bir dahaki videoda zaten pencere, sahneler, kaynakları diye onları nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bir dahaki YouTube hocası OBS dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca bu seriyi beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.